Merhabalar, ben Rumeysa Çoban. Bugün size çocuklara duygu eğitimini nasıl veririz ondan bahsedeceğim. Bundan önceki videoda kendi duygularımızın farkındalığı üzerine konuşmuştuk. Kendi duygularımızı fark etmeden başkalarının duygularını anlayamayacağımızı ve onlara duygu üzerine bir eğitim veremeyeceğimizi söylemiştik. O yüzden ilk olarak o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İkinci olarak çocuklara duygu eğitiminden bahsedecek olursak, bugün 3 başlık altında inceleyeceğiz duygu eğitimini. Duyguları tanımak, duyguları ifade etmek ve duyguları okumak olarak sınıflandıracağız. O zaman ilk olarak duyguları tanımak üzerinden başlayalım. Biliyoruz ki dünyaya duygularla birlikte geliriz. Hislerimiz vardır ama isimlerini, bunları nasıl ifade edeceğimizi yaşantı yoluyla deneyimleriz. Çocuklar duygularını rahatça yaşamak, coşkuyla yaşamak isterler. Mutlu olduklarında kahkahayla gülerler, öfkelendiklerinde bağırırlar, ağlarlar. Duygularını ertelemek istemezler. Ebeveynlerin burada yapması gereken birinci şey, duygularını kabul edip bunu sağlıklı bir şekilde nasıl gösterebileceğini çocuklara öğretmektir. İlk olarak duyguları tanımaktan başlayalım. Bir çocuğun duyguları öğrenmesi için bol bol evde duygu ifadelerinin kullanılması çok faydalı olacaktır. İlk olarak anne babanın kendi duygularını sesli bir şekilde ifade ediyor oluşu, cümlelerinin arasına duygularını da ekliyor oluşu, çocuğun kendisinin duygusunu da fark etmesi ve isimlerini öğrenmesi, bunları ifade edebilmeyi öğrenmesi için çok yararlı olacaktır. Aynı şekilde çocuğun duygusunu da aynalamak. İşte bir oyuncağı elinden alındığında ya da istediği bir şey olmadığında, bağırmaya başladığında, ağlamaya başladığında bu seni çok öfkelendirdi diye onu aynalıyor olmak, duygusunu sesli bir şekilde dile döküyor olmak da hissettiği şeyin ismini öğrenmesinde, bununla beraber çocuklarla konuşurken duygularını soruyor olmak, bir olayın ona hissettirdiği şeyi soruyor olmak da çocuktan bilgi almak için size destek olacaktır. Örneğin, bugün okulda neler yaptın yerine bugün okulda hangi duyguları hissettin? Bugün okulda mutluluk var mıydı? Bugün okulda üzüntü var mıydı? Diye duygu taraması yaptığınızda emin olun size daha çok cevap vereceklerdir. Birazcık bu cümlelerle ilgili örnek verecek olursak, Mesela seni en çok kızdıran şey nedir? Kardeşin böyle dediğinde ne hissettin? En çok merak ettiğin şey ne? Gibi duygularını ifade edebileceği sorular, açık uçlu sorular sorabilirsiniz. Genelde çocukların uyumadan önce konuşmaları daha esnektir. Yani daha az kontrol ederler. O yüzden uykudan önce biraz duygular üzerine tarama yapmak, bugün seni üzen bir şey var mıydı? Bugün seni mutlu eden bir şey, korkutan bir şey var mıydı? Diye sohbet açmak ve bunu tekrardan ona geri yansıtmak. Aa, seni şu çok üzmüş, bu çok üzmüş, öyle olmasını istemezdim şeklinde duygusunu kabul ettiğinizi, anladığınızı belirten ifadeler kullanmak hem onların da kendi duygularını tanımaları için çok öğretici olacaktır hem de çok anlaşıldıklarını hissedeceklerdir. Bu açıdan birinci olarak kendimizin duygularımızı söylüyor olmamız sesli bir şekilde. Bugün iş yerinde çok sinirlendim. Bugün istediğim şeyi alamadım, çok hayal kırıklığına uğradım şeklinde konuşuyor olmamız, evde bu cümlelerin fazla duyuluyor oluşu çocuğun da kendi duygusunu tanıması için, duygularını öğrenmesi için birincil yapacağımız şeylerden biri olabilir. İkinci olarak duyguları ifade etmekten bahsedelim. Bir çocuk duygusunu hissettiğinde, yaşadığında bunun ifade edilmesine ortam açmamız gerekir. Üzüldüğünde ağlamasına, öfkelendiğinde, sinirlendiğinde bağırmasına, bazen ona yönlendirebileceğimiz yastık, hacı yatmaz, kum torbası gibi şeylere vurabilmesine imkan açmak ve içerideki duygusunu dışarıya çıkartmasına yardımcı olmak çok kıymetlidir. Bazen duygusal tıkaçlar olarak ifade ettiğimiz bazı davranışlarımız oluyor. Ebeveynlerin çocuk duygusunu hissettiğinde dikkatini dağıtma, başka şeye yönlendirme ya da bazen tehdit etme, bazen ödül verme gibi. Bak işte ağlama, sana şunu vereceğim. Bak ağlarsan parka gitmeyiz gibi söylemlerle duyguların dışarıya çıkmasını engellediği davranışları oluyor. Buralarda aslında dikkati dağıtmadan çocuğun hissettiği şeyi ortaya çıkarmasına izin vermek, içeride sıkışıp kalmamasına izin vermek önemlidir. O yüzden ağladığında bir çocuğun ağlamasına izin verin. Mutlaka dikkatini dağıtmayın, başka şeye yönlendirmeyin. İçeride sıkışıp kalmasın. Yine duygularını ifade edebilmeyi öğrenmesi için bir evde duygu oyunu oynayabilirsiniz. Mesela Duygu taklidi, sessiz sinema gibi bir duygu taklidi oyunu kurabilirsiniz. Şimdi sen bir duygu ifadesi yap, ben tahmin etmeye çalışayım gibi ya da işte şaşırmış bir çocuk yap, korkmuş bir çocuk yap, sence sinirli bir çocuk nasıl görünür gibi bunu bir oyuna çevirerek yine burada duygularını ifade edişini güçlendirmiş oluruz. Üçüncü olarak da duyguları okumak başlığına geldik. Yani başka insanların duygusunu okuyabilmek, empati kurabilmek. Zaten kendi duygusunu tanıyan ve ifade eden bir çocuk bu konuda da çok başarılı olacaktır. Yine burayı da güçlendirmek için kendi duygunuzu hissettiğinizde çocuğun yüzüne söyleyebiliyor olmak, yüz ifadenizle birlikte bunu sesli bir şekilde ifade etmek. Mesela bu davranışım beni çok sinirlendiriyor, bu davranışım beni çok üzüyor gibi cümlelerle hem yüz ifadenizle hem de söylemle birlikte bilgiyi eşleştirdiğinizde başkasının duygusunu okuyabilmeyi de öğrenmiş olacaktır. Bunu güçlendirmek için yapacağımız oyunlardan biri de duygu ifade etmenin tam tersi olarak. Şimdi ben sana bir duygu yapacağım, sen onu tahmin etmeye çalış. Şimdi işte yüzümdeki ifadeyi bulmaya çalış gibi bu sefer de onun anlayabilmesi, onun okuyabilmesi için bir oyun kurabilirsiniz. Yine ek olarak bu konuyla ilgili yazılmış hikayeler, duygu kartları size çok destek olacaktır. Yine bir şey izlerken durdurup sence şu an bu insan ne hissediyor? Ya da bir kitaptaki resmi gösterip, bir dergideki resmi gösterip sence bu adamın duygusu ne? Diye sorduğumuzda da aslında ona başkalarının duygusunu okumayı öğretmiş oluyoruz. Bugün 3 tane başlıktan bahsettik. Çocuklara duygu eğitimi verirken ilerlememiz gereken 3 basamak. Önce duyguları tanıtmak, sonra duyguları ifade etmesine, sağlıklı bir şekilde dışarıya çıkarmasına izin vermek ve başkalarının duygularını okuyabilmek. Sağlıklı ilişkiler kurabilen bireyler yetiştirmek için duygu eğitimi çocuklarda çok önemlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.